Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X'de oynuyoruz. Kardeşimle ne yapalım Kumsal?
Bilmiyorum.
Gel bir eve bakalım, eve ne oldu acaba? Kaç günden beri girmiyor.
Yuhu. Benim yatağım nasıl arkadaşlar, size göstermedik. Oo, arkadaşlar ben birazcık da bak.
Hı.
Ay.
Olduğun yerden şöyle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gidelim. Gel Kumsal.
Gidelim, gidelim, gidelim. Görmüyorum beni, gör. Nasıl hızlı gidebiliyorsun?
Oğlum bende şey var ya, robot kostümü. Sen neredesin ya?
Ben parti odama gittim.
Ha. Burası Kumsal'ın parti odası.
Uuu.
Burası oturma odası.
Beni göstersene arkadaşlar, bakın uçuyorum.
Kumsal burada.
Lan gösterme.
Odamız böyle. Burada kumsalla dans ediyor.
Uuu.
Ama ben bu yatağı kaldırmamıştım. Neyse, başka yatak koyarız onun yerine. Burası tablo. Burası da kumsalın yeri. Burada köpeğimin yeri var.
Ben burada YouTube çekiyorum.
Ne yapıyorum ben burada? Gel hadi. Burası da yemek salonu.
Hayır kardeş. Hayır.
Mutfak yani. Burada kumsalla yemek yiyoruz.
Hayır. Abi.
Bunu ne iş aldım ya? Sadece göstereyim.
Abi beni görebiliyor mu? Yukarı gelsene.
Neredesin oğlum? Yukarıdayım ben zaten.
Gel bir. Bizim oraya.
Ya nasıl göremiyorum ya?
<laughs> Mavi ma mavi maviyiz ya.
Burası. Gel hadi. Dışarı çıkalım, bir şeyler yapalım.
Hayır, hayır, hayır.
Çıktım ben dışarı.
Baba beni okula götür.
Param var mı o kadar? Bakarız.
Bak.
Bir. Tamam, belki yeter, bilmiyorum kaç para bunlar. Bir bakayım bakalım. Bir bakayım kaç paraymış.
Ay. Baba bana bir göstersene. Ay abi.
Güzel güzel.
Aa bak bundan, bundan
doksan bin T L'ye alırsın.
Bakma. Şimdi Şimdi ben, ben telefona bakıyorum.
Alırız, acelesi yok.
Elim sarak telefona bakıyorum. Abi elim sarak telefona bakıyorsun. Hiç düşmüyorum. Bıraktım. Ay. Ya ya.
Allah motor suya battı. Çık çık.
Ay ay. Ay ay. Abi çıkamıyorum.
Şuradan gideceğim bakalım ben nasıl çıkıyorsun. Ne var burada?
Oo.
Hiçbir şey yok.
Çıkamıyorum.
Niye var? Neresi kumsal?
Çıkamıyorum.
Suyun içinde mi kaldın?
Çıkamıyorum.
Kumsal bak şuradan gel, şuradan.
Ay.
Şuraya gel bak gel. Beni takip et arkanda.
Buradan çıkıyorum ben.
Çıkılıyor mu orada?
Ver.
Heh.
Hadi beni kolay yakalayamazsın.
Yakalayamaz mıyım?
Ama motorla olmaz. Robotla olmaz.
Ya yakaladım.
Biz
<laughs>
insan halinde.
Ee, önceden başlarsan tabii yakalarım.
Gidiyor. Ben kayboldu. Neredesin?
Hadi şimdi de sen
Hey abim gelsin.
Vursana. Allah yandan
Sen gelseydi ben.
korsan gemisi var. Yanımda ipucu vereyim. Kocaman bir robot var.
Kocaman bir robot var. Okey.
Korsanlar beni de alın.
Bir daha versene.
Kocaman robot var yanımda.
Yanında.
Allah seni görüyor.
Kaç bakayım.
Hayır görmüyor.
Nerede?
Suya baksana bir suya. Balık var burada.
Suya nereye gitti?
Sen beni görebiliyor musun? Bak bakalım suda bir balık var mı?
Var.
Allah geliyor.
Gördüm seni.
Yakalayabileceğim mi acaba? Hadi bay bay, ben aşağı atlıyorum.
Hayır.
İki orta bir saniye.
Çıkar bak.
Ben buradan hızlıca robotu çalıştıracağım. Sen anca sudayız. Tükinin aç ya.
Atlıyorum.
Atlama lan salak.
Kendime sonsuz veriyorum.
Ya atlama oğlum, sonsuzluk diyor.
Yanıma gelirsen atlarım.
Bana ne bana ne bana ne.
Wow.
Atlarsan atla zaten yine doğuyor.
Mi. Ben aşağı gideceğim. Evime gideceğim. Seni küstüm.
Git evine. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapma.
Sonra sen beni bulmaya geliyor, tamam mı?
Anam kutsal, sen beni görebiliyor musun? Arkandayım ben şu an. Arkandan yüzüyorum.
Geliyorum.
Anam suyun içine daldı. Anam alttan geliyor bak bak. Vallahi bak vallahi. Vallahi bak.
<laughs> Zaten maviyim. Abi gel ya bak.
Allah yakalayacak. Kaç lan kaç.
Abi küsüyorum sana.
Küs bende.
Ömür boyunca seninle konuşmayacağım.
Sen beni yakala derken iyiydi ya. Çıkıyor mu şuradan?
Ömür, ömür boyunca sana konuşmayacağım ve konuşmayacağıma söz verdim.
Ha çıktı. Aynen.
Konuşmayacağım.
Tapınağa girdim bak ne olacak. Sen beni şimdi.
Oynamayacağım. Seninle oynamayacağım. Oyundan çıkıyorum.
Hadi beni bulmaya çalışsana.
Hayır. Ben oyundan çıkıyorum.
<laughs> Neredeyim biliyor musun? Göstereyim mi?
Ben oyundan çıkıyorum.
Çıkarsan çık lan. Çıkarsan.
Abi hadi ya, doğru düzgün oynayalım.
Oyunun ortasını tam bekle geliyor.
Hadi beni vurabilirsin. Çok uzak.
Bir git lan, hayır.
Bak buradayım.
Tamam geliyorum. Kesin soldan açıldı. Oğlum kaçın.
Sen bir ipucu.
Sıkıştım kaldım ya. Bir dur.
Sen bir ipucu vereyim mi? Denizin oradayım.
Denizin oradasın vay canına.
İçinde yüzüyorum.
Ay çıkacağım korkuyorum. Beni beni kurtarsın.
Ben seni göremiyorum ben.
İyi abi bak ben buradayım. Dünyanın sonuna geldim. Yukarı çıkamıyorum, öleceğim. Hadi. Kendim sana çıkacağım. Buradayım. Bağırıyorum. Bak burada.
Salak o kendiliğinden yukarı çıkıyor zaten.
Yardım edin.
Ya T'ye gidiyor.
Bak buradayım. Bir tane böyle köprü var. İşte onu böyle onu bak. Bunun arkasındayım. Yardım edin. Bağırıyorum.
Ya kumsal ya.
Kocalar beni.
Ben yokum ki.
Varsın işte bak.
Yo yokum ben.
Abi doğru düzgün oynayalım dedim bak sana.
Yo. Çık gel.
Baba baba diyelim bak sana. O zaman sen de bana doğru düzgün. Sen doğru düzgün oynarım. Doğru düzgün.
Kumsal geç şuradan be. Hep çekmiyorsun. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Oha lan, nerede? Ben gidebilirim. Semi Allah şerfi.
Sana gidelim. Çok abi döndüm. Beraber kal. Oldu. Abi sen bana yaptın bak.
Bu ne lan? Gel şuraya. Dışarı. Ya hadi.
Yok.
Hadi lan. Ah be, üf, yine alamadım. Neyse onu sonra alırız.
Ay, işte. Evet, büyük çanta. Özgün geldi.
Oğlum bu değil de bu bu.
Yani bir çanta. O geçiyor on beş, on beş. Ya bu bıçağı da aldı. Sanki bu vardı benim sanki. Evet. La bu bıçağı aldım.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Görüşürüz.